Alim Öztürk ilk yarının son anlarında Ümraniyespor'u 1-0 öne geçiriyor. Alaaddin ortası, kafa vuruşu ve gol! Top ağlarda 2-0. Tomislav Grubac savunmadan ileri çıktı. Takımını 2-0 öne geçiriyor.
Son durak santral, inkılap çarşı. Fark etmez Ataken, Çakmak, Dudullu. Bu kalbimiz bu takıma her yerde atar. Sevgimiz fazla büyük, bir de çok gururlu. Stadımız küçük ama yüreğimiz büyük. İliklerimize kadar işler şampiyonluk günü. Bir kere bile yılmadık, geçiyorken ömür. Akşam takımın maçı var, beni bekleme gülüm. Tarık Başkan komut verir, inananlar kazanır. Hasımları deli eder kazandığımız başarı. Bundan daha iyisi varsa kesinlikle yaşarız. Durma, sen de gel, biz her zaman buradayız. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Hedefimizse şampiyonluk, dönmez inan bu gençler. Kırmızı beyaz, kırmızı beyaz, kırmızı beyaz, kırmızı beyaz. Ümraniyespor, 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 yeah. Ümraniyespor.
Pas yerden Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow attı. 82. dakika. Ümraniyespor yeniden iki farklı üstün. Alim Öztürk ilk yarının son anlarında Ümraniyespor'u 1-0 öne geçiriyor. Alaaddin ortası, kafa vuruşu ve gol!